1621 yılının soğuk bir kış günüydü. Genç Osman, Osmanlı İmparatorluğu'nun 16. padişahı olarak tahta çıkalı henüz 2 yıl olmuştu. 17 yaşında tahta geçen Osman, genç yaşına rağmen büyük idealleri ve cesur planlarıyla biliniyordu. Ancak bu cesur planlar, onu ölümüne götürecek olayların başlangıcı olacaktı. Genç Osman, İmparatorluğu modernleştirmek ve güçlü bir ordu kurmak istiyordu. Bu amaçla Yeniçeri Ocağı'nın gücünü kırmayı ve yerine yeni bir ordu kurmayı planladı. Ancak bu planlar, Yeniçeriler arasında büyük bir huzursuzluğa neden oldu. Yeniçeriler, Osman'ın planlarının kendi ayrıcalıklarını ve güçlerini tehdit ettiğini düşünüyorlardı. Osman, hacca gitme bahanesiyle İstanbul'dan ayrılmak istedi. Bu, bir yandan da ordudaki değişiklikleri gerçekleştirmek için bir fırsattı. Ancak Yeniçeriler bu planı öğrendi. 1622 yılının Mayıs ayında, Genç Osman'ın hacca gitmek için yola çıktığı sırada, Yeniçeriler isyan bayrağını açtılar. İsyan hızla yayıldı ve Genç Osman, Topkapı Sarayı'nda yakalandı. İsyancıların başında, Osman'ın reformlarına karşı çıkan bazı devlet adamları ve komutanlar da vardı. Osman, direnmeyi denedi ancak isyancılar tarafından yakalanarak saraya geri götürüldü. Genç padişah, isyanı bastırmak için hiçbir destek bulamadı. Genç Osman, Yedikule zindanlarına kapatıldı. O zindanlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun en korkunç ve karanlık yerlerinden biriydi. Osman, burada günlerce aç ve susuz bırakıldı. İsyancılar, genç padişahı tahttan indirdiklerini duyurduklarında, saraydaki huzursuzluk ve korku doruk noktasına ulaşmıştı. 1622 yılının 20 Mayıs günü, Genç Osman, Yedikule zindanlarında vahşice öldürüldü. İsyancı askerler tarafından boğularak öldürüldüğünde henüz 18 yaşındaydı. Bu korkunç olay, Osmanlı tarihinin en karanlık sayfalarından biri olarak kayıtlara geçti. Genç Osman'ın ölümü, Osmanlı'da taht kavgalarının ve iktidar mücadelesinin ne denli acımasız olabileceğini gösterdi.